Brüksel'den yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün böyle hani liselerde öğrenciler dersi asar bahçeye çıkarlar ya, biraz öyle hissediyoruz kendimizi. Güzel güneşli bir gün. Avrupa Parlamentosu'nun önünde herkes güneşin altına serilmiş. Biz de sevgili Murat'la bugün programı buradan yapmaya karar verdik. Büyük ihtimalle seçimden önce son programımız olacak. Seçimden önce son çıkış Brüksel Kafası olarak başlığı atabilir miyiz? Ne diyorsun?
Evet, artık seçime doğru yaklaşıyoruz. Burada da seçim heyecanı sarmış durumda aslında Avrupa Birliği'nde de herkesi. Ve ilginç bir aslında ortam var. Çünkü ben yaklaşık 20 yıldır buradayım. Türkiye'de pek çok seçim oldu, referandum oldu. Bu oranda bir ilgi hiç görmedim açıkçası. Yani birkaç ay öncesine kadar...
Ya bu gerçekten böyle mi, yoksa hani biz böyle hani çok Türkiye fokuslu yaşadığımız için öyle bir Türkiye ile insanlar ilgilenince Cem Yılmaz'ın hikayesindeki gibi aa kebap dedi bak bizi seviyor gibi birden fazla mı egzajere ediyoruz acaba?
Hı hı. Yok, çünkü yani şöyle bir boyuta gelmiş durumda artık. Hani daha önce seçimlere bu kadar ilgi göstermeyen veya işte seçim için, çünkü seçime ilgi demek hani sadece seçimle ilgili yazıp çizmek değil, bununla ilgili bir yatırım da demek. Mesela gazeteler anlamında, gazeteciler anlamında baktığımız zaman hani çok fazla Avrupa medyasından gazetecinin Türkiye'ye gitmeye başladığını veya işte onundan itibaren Türkiye'de olacağını görüyoruz. Hani Türkiye'ye giderek seçim gecesini orada yaşamak ya da seçim ortamını yansıtmaya başlamak bence hani ayrıca bir hem insan anlamında hem iş gücü anlamında hem tabii ki masraflı anlamında bir yatırım gerektirdiği için bunu hiç bu boyutta gördüğümü hatırlamıyorum ben ve şöyle de bir fark oluşmaya başladı. Bir önceki programda birkaç hafta önce konuştuğumuzda aslında hani böyle Avrupa'da hala aman yine bir yolunu bulur da işte AKP başta kalır, Erdoğan kazanır türü yorumların aslında çok dominant olduğunu konuşmuştuk. Burada da çok değişik bir aslında değişim oldu birkaç hafta içerisinde. Şimdi gelen sorular daha çok işte muhalefet kazandığında ne yapacak sorularına dönmeye başladı. Yani sanki böyle bir şey artık oluyor ama muhalefetin Türkiye vizyonu ne? Nasıl bir hükümet oluşur? Bunların dış politikası ne olur? Ekonomi politikası ne olur? İç politikada neler yaparlar? NATO ile ilgili ne yaparlar? AB ile ilgili ne yaparlar? Artık bunlar sorulmaya, konuşulmaya başladı. Bu da enteresan bir değişim. Çünkü yani biz uzun zamandır konuşuyoruz bu konuları bildiğin gibi ve hep hani AB tarafının çok anlamadığını, bu yüzden de hani Türkiye'deki seçimleri çok böyle demokratik olarak görmediğini, demokratik bir değişim beklemediğini konuşuyorduk. Burada çok çok ani, böyle birkaç hafta içerisinde çok ani bir değişim oldu.
Tabii yani 14 Mayıs Tarihi bir gün olacak her açıdan. Özellikle AB-Türkiye ilişkileri açısından da mevcut hükümetle devam edilse bir türlü bir yol ayrımı olacak. Mevcut hükümet değişirse başka bir yol ayrımı olacak. Mesela işte daha yeni yeni sağ olsun Avrupalı dostlar merak ediyorlar. Tabii ki muhalif kanadın AB vizyonunun ne olacağını ama mesela birçok muhalif şu anda Türkiye'deki Suriyelilerden, mültecilerden, Afganlardan rahatsız ve iktidara gelirlerse bununla ilgili çeşitli fantaziler var biliyorsun. Mancınıkla atmaya kadar giden. Bunlardan mesela haberdar mı Avrupalılar? Bir taraftan hani belki hani Erdoğan rejiminin değişiyor olmasından mutlu olan Avrupalılar vardır ama bir taraftan da biz aslında Erdoğan'la bir şekilde iyi kötü anlaşıyorduk bu mülteciler meselesinde.
Hı hı.
Yarın öbür gün bu çılgın Türkler bir değişiklik yapmasın diyenler de var mı?
Hı hı. Ya zaten bu değişimden bahsederken hani mutlular veya mutsuzlar anlamında değil, hani bakış anlamında, bu seçimlerden ne çıkara bakış anlamında bir değişim daha çok hani vurgulamak istemiştim.
Hı.
Evet, hani bunun sonuçları ne olur? Elbette bu merak ettikleri bir şey. Ama bizim düşündüğümüz kadar da ya da Türkiye'de mesela hani işte Avrupa böyle diyor, işte en çok mültecilerden korkuyor, Türkiye'nin mülteci politikası değişmesinden korkuyor falan gibi bir algı var. Hani bu konuda da böyle çok fazla da bir yorum, analiz, soru görmüyoruz açıkçası. Öyle bir enteresan bir durum var.
Türkiye tarafından mı? Burada mı?
Türkiye tarafında var, burada yok.
Hı hı.
Aslında hani buradan beklenmesi gereken bir şey. Elbette kafalarda böyle bir korku olmaması mümkün değil. Çünkü bir noktada mülteci konusu Avrupa'da aslında siyasi dengeleri Türkiye'de de olduğu gibi belli oranda değiştiren bir konu oldu. Yani mülteci krizi ilk başladığında Türkiye ile bir noktaya gelinceye kadar, yani olay sadece ama işte mülteciler gelmesin değil ama mesela Almanya'da aşırı sağın mesela bir anda çok yükseldiği bir nokta olmuştu bu. Hani bunları aslında aşırı siyasi partilerin yükselişini bile Türkiye ile bir şekilde buldukları ve hepimizin de belirli noktada eleştirdiği aslında politika durdurmuş oldu. Bu anlamda hani bu hiç umurlarında değil anlamında değil ama baktığımız zaman, okuduğumuz zaman, gelen sorulara baktığımız zaman hani yeni hükümetin mülteci politikası ne olur gibi bir soru düşündüğümüz kadar popüler bir soru değil.
Hı.
O enteresan bir nokta. Ama genel olarak böyle bir yine hani hep konuştuğumuz Türkiye'yi tam anlayamama sorunu devam ediyor. Yani mesela işte geçen gün buradaki bir konferansta işte Türkiye raportörünün bir konuşmasında işte mesela Türkiye'deki milliyetçilerden bahsetti. Şimdi Türkiye'deki milliyetçiler kimdir? Türkiye'deki milliyetçiler MHP midir? Sinan Oğan mıdır?
İyi Parti midir?
İyi Parti midir? Yani Türkiye'deki milliyetçiler AKP'ye destek olmakta mıdır? AKP'nin tam karşısında mı? Yani hala kafalar burada hani milliyetçiler böyle, İslamcılar böyle olduğu için hani İslamcılar derken kimler mesela işte AKP ile işbirliği yapan AKP'nin içindeki İslamcılar mı? Yoksa muhalefetle işbirliği yapan İslamcılar mı? Bu anlamda hani böyle bir hala bazı şeyleri bir yere oturtamama var. Hatta enteresan olaylar da oluyor. Mesela özellikle adaylarla ilgili. Geçtiğimiz hafta buradaki büyük bir partinin genel başkan danışmanı beni aradı. Dedi ki işte muhalefetin adayı buradaymış. Biz de görüşmek istiyoruz. Ne yapabiliriz? Ben dedim ki acaba hani Kemal Kılıçdaroğlu geldi de hiç haberimiz mi olmadı? Hani son dakikada böyle bir şey mi oldu? Bir baktım, evet mümkün.
Ki mümkün öyle bir şey olması zaman zaman.
<laughs> Ama bir baktım gelen meğer Sinan Oğan'mış. Ama muhalif ve aday olduğu için bunlar kafalarında zannetmişler ki Kemal Kılıçdaroğlu gibi biri geldi. Hani böyle çok isimleri yerine oturtamama, muhalefeti çok yerine oturtama, hangi muhalefet nedir, nerede durmaktadır, işte bazıları gerçekten muhalif midir veya ne bileyim ikinci tura kalsa kim kimi destekler. Mesela İnce ile ilgili çok büyük kafa karışıklığı var. Diyorlar ki tamam Kemal Kılıçdaroğlu'yla aynı partiden bu insan aslında bir önceki seçimde adaydı. Şimdi niye Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı veya ikinci tura kalırsa bunu destekleyenler niye Kemal Kılıçdaroğlu'na vermesin? Bu adam da aynı partiden değil miydi? Böyle bir hani aslında Türkiye'de de bazı şeyler karışık, bunun farkındayım ama burada kafalar iyice karışıyor bunlarla ilgili.
Daha da karışık. Burada tabii iki taraflı aslında bir sorumsuzluk mu diyelim ya da böyle biraz vurdum duymazlık mı diyelim ya da kasıtlı bir durum mu diyelim. Türkiye'deki şu anda aday olanlar da muhalif partiler de Avrupa Birliği'ne yeterli ehemmiyeti göstermiyorlar gibi geliyor. Bu belki bir strateji olabilir. Daha önce hep konuştuk, aman işte icazet istiyorlar falan gibi anlaşılmasın diye düşünülüyor olabilir ama Avrupa Birliği aslında işte masanın bir tarafına otur da birlikte geleceği inşa edelim diyen bir kurum ama biz hala Türkiye'den şöyle bir bakış olduğunu görüyorum. Bütün partilerde var bu. İşte orada böyle bir kulüp var, bizi o kulübe almıyorlar. Orayı yöneten bir 12 tane aile var vesaire filan gibi. O hikayenin o tarafını daha çok seviyoruz. Hiç kimse aslında buradaki birçok kurumun kuruluşundan itibaren burada olduğumuzu, aslında buranın geleceğini birlikte şekillendirebileceğimizi sanırım düşünmüyor ya da bununla ilgili adım atmıyor gibi geliyor. Bu Türkiye tarafındaki sorumsuzluk. Öte yandan burada da herhalde bir 20 yıllık Erdoğan iktidarına büyük bir alışkanlık var. Böyle bir rehavet var Avrupa tarafında. Nasıl olsa işte Türkiye'de bir AK Parti var, bir Erdoğan var. Biz bir şekilde işlerimizi onunla hallediyorduk. Şimdi nereden çıktı bu işte Muharrem İnceler, Sinan Oğanlar gibi bir durum var. Bu gerçekten üzücü aslında bu tarihi süreçte. Sen nasıl değerlendiriyorsun özellikle Türkiye'deki siyasi partilerin Avrupa'ya yaklaşımını, Avrupa Birliği'ne yaklaşımını? Çok fazla bir şey duymuyoruz açıkçası seçim çalışmaları ile ilgili.
Hı hı. Yani programlara baktığımız zaman aslında verilen sözlerin pek çoğu Avrupa değerleriyle veya işte AB sürecine geri dönerek aslında gerçekleştirilebilecek hedefler. Ama genel olarak böyle bir evet AB ile ilgili ya da işte Avrupalılar böyle bir hani Avrupalılar bir yerde, biz bir yerdeyiz. Böyle bir söylem var ve hani genel olarak da AB'ye ilgi duyan bazı partiler olmakla birlikte bunlarda bile, çünkü buradaki bazı siyasi gruplarla daha yakın ilişkiler içerisine girmek isteyen partiler olduğunu biliyoruz. Muhalefet kanadında şu anda. Mesela bunlar bile bir seçim geçsin de ondan sonra konuşalım diyorlar. Tabii böyle bir hala 2023 hani hep eleştirdiğimiz hala bir aman şimdi AB ilişkisine girersek icazet aldı derler.
Tadımız kaçmasın.
Yok işte arkalarında AB var derler vesaire. Hani sanki pek çok şey zaten söylenmiyormuş gibi. Zaten pek çok şeyle suçlanmıyorlarmış gibi. Hani AB ile de suçlansalar aslında çok büyük bir değişim olur mu? Bunu bilmiyorum ama böyle bir anlamsız bir korku var. Yani 2023 yılının Türkiye'sinde bir yandan Avrupa'nın bir parçasıyken bu ülke, AB'den bağımsız olarak Avrupa'nın bir parçasıyken bir yandan da Avrupalı kurumlarla bile seçim öncesi aman biraz mesafeli olalım gibi böyle bir ihtiyat yaşanması aslında geldiğimiz noktanın çok bir özeti gibi, yani içler acısı bir nokta aslında.
Evet. Muhtemelen senin de kulağına gelmiştir kulislerde konuşulan, özellikle Brüksel'de varlık gösteren Türk bürokrasisinin biraz böyle fısıldadığı, seçimlerin sonuçları ne olursa olsun AK Parti de kazansa, muhalefet de kazansa Avrupa Birliği ile ilgili yeni gelişmeler olacak ve bunlar pozitif yönde olacak gibi bir takım söylentiler var. Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Yani tabii ki muhalefet kazanırsa bunların olma ihtimalini zaten konuşuyoruz ama hükümet kazanırsa bunun nasıl bir olma ihtimali var ben onu çok açıkçası göremiyorum.
Yani Erdoğan yeni paydaşlarla birlikte biz işte yanılmışız, Rabbim bizi affetsin, tekrar biz AB vizyonumuza geri döneceğiz, beni kandırdılar derse.
Yani bir anda Hüdapar ve işte Yeniden Refah Partisi bir anda kabuk değiştirip Avrupa Birliği değerlerine sahip çıkan partiler haline gelirse böyle bir şey mümkün. Yani bunun olması ne kadar mümkünse aslında Türkiye'nin AB sürecinin yeniden canlanması da aynı hükümetin devam etmesiyle o kadar mümkün. O anlamda hani bir değişim ancak hükümetin değişmesiyle mümkün Türkiye-AB ilişkilerinde. Hani AB tarafından baktığımızda da aslında mesela deniyor ki biz iki senaryoya da hazırız, politikalarımız hazır. Aslında birinci senaryo için, yani hükümetin devam ettiği senaryo için pek bir hazır olmalarına gerek yok. Çünkü olan zaten böyle işte çıkarlar üzerinden, birkaç konu üzerinden ilişkilerin devam etmesi, çok derinleşmeden, işte Türkiye'nin üyelik sürecinin tamamen unutulması, artık hiçbir resmi dokümanda bile yazmamaya çalışıyorlar. Hiçbir söylemde adı geçmiyor. O şekilde devam etmesi. Yani bunun için bir hazır olmalarına gerek yok. Zaten en kolay senaryo, bu yüzden de belki bazı AB liderlerinin hatta memnun bile olacağı senaryo aslında Erdoğan'ın tekrar seçilmesi olur. Çünkü en azından Yeni bir şeyler Türkiye ile ilgili oluşturmaları, yeni bir söylem geliştirmeleri ve hani eğer yeni bir süreç başlayacaksa bu konuda adım atmak zorunda kalmaları gerekmez. Böyle de bir gerçek var. Ama umarım adım atmak zorunda kalacakları ve yeni bir söyleme, yeni bir politikaya ihtiyaç olacakları bir süreç başlayacak.
Evet, Türkiye'de olacakları tabii yakından takip etmeye devam edeceğiz. AB-Türkiye ilişkileri de nasıl bir yöne evrilecek? Artık seçimlerden sonraki ilk programımızda muhtemelen bunu konuşuyor olacağız. Şimdi biraz Rusya'ya dönelim. Rusya-Ukrayna meselesi özellikle kış aylarında Avrupa'nın bir numaralı gündemiydi. Özellikle buradaki halkı da çok yakından ilgilendiren enerjiyle ilgili sıkıntılar vesaire. Şimdi havalar güzelleşti. Sanki bu konu biraz böyle gündem dışında gibi, en azından sokakta hani şuralarda Ukrayna ile ilgili çok sayıda gösteri oluyordu. Bu aralar pek bir şey görmüyoruz ama Avrupa Birliği hani böyle bir suyun üzerinde yüzen ördek gibi, üstte aslında hiçbir şey yokmuş gibi ama altta çalışan bir mekanizmaya benzetiyorum ben. Dolayısıyla geri planda Rusya-Ukrayna meselesiyle ilgili Avrupa Birliği çalışmaya devam ediyor. Şu anda son olarak neler var gündemde, neler yapılıyor?
Hı. Yani evet, yaptırımlarla ilgili artık paket sayısını ben de kaçırdım ama en son yeni bir yaptırım paketiyle ilgili de çalışma duruyor. Tabii şöyle bir rahatlık oldu. Kışı atlattık. Seyircilerin de gördüğü gibi güneşli günler geldi, havalar ısındı ve hani beklenen senaryonun, kötü senaryonun çok çok ötesinde atlattık. Çok daha rahat bir kış oldu. Şu anda bile Avrupa Birliği içerisindeki işte doğalgaz depolarında %50 civarında bir doluluk var. Doğalgaz fiyatları bahar geldi ve şu anda beklenenin çok çok altında. Bu depoların da tekrar gelecek kışa kadar dolması gündemde. Ve Avrupa Birliği genelde böyle bazı konularda hedefler koyar ama o hedeflere de her zaman ulaşamadığını görüyoruz. Ama mesela %10'luk bir tasarruf hedefi koymuştu. Yani Avrupa Birliği çapında %10 daha fazla doğalgaz harcaması. Bunun %18'e ulaştığını görüyoruz. Bu da hedeflerin ötesine geçti. Bu anlamda böyle bir en azından rahatlama görüyoruz. Bunun enflasyon üzerinde de yarattığı baskı yavaşlıyor şu anda. Enflasyon da yavaş yavaş bazı ülkelerden başlayarak biraz düşüşe geçtiğini görüyoruz. Böyle bir rahatlık var. Ama bir yandan da hani Rus tehdidiyle ilgili aslında algı değişmiş durumda değil. Hala şu anda AB gündemine baktığım zaman birinci sırada bununla ilgili yaptırımlar. Şimdi en son konuşulan yaptırım mesela bununla ilgili özellikle elmasla ilgili olacak. Çünkü hala Rus elmaslarının dünya üzerindeki pazarda çok etkili olduğunu biliyoruz. Bu anlamda Belçika parlamentosu bir tasarıyı kabul etti. Avrupa Birliği'nden böyle bir baskı var ve bunun G7 ülkeleriyle koordinasyon içerisinde yapılması gündemde ve bir Mesela İsviçre şirketiyle anlaştılar. Artık hangi elmasın dünyanın neresinden geldiğini tespit edecek bir teknoloji üzerine çalışıyorlar ve bu şirket bu sözü verdi Avrupa Birliği'ne, işte bir elması bana getirin, hangi ülkeden geldiğini size söyleyeceğim diye. Nasıl olduğunu sorma bana. Ama bu hani bir konuda daha aslında kapıları kapatmış olacak Avrupa Birliği böylece. Yani doğalgazı zaten sıfırladı. Petrol de bayağı düşürmüş durumda bağımlılığı bu tür ürünlerde de. Ve yine doğalgazda şöyle bir yeni bir süreç başlıyor. Daha önce konuşmuştuk. Avrupa Birliği ülkeleri artık olabildiğince beraber bunun pazarlığını yapacaklar doğalgaz alımı yaparken ki fiyatlar düşürülebilsin diye. Şimdi bu başlıyor. Bu sistem biraz geç de olsa kuruldu ve şu anda sanırım 67 AB şirketi buna başvurdu ve 67 AB şirketi artık bu işlerin pazarlığını beraber yapacak.
Hı hı.
Tabii yani ne diyeyim, mesela Belçika gibi bir ülkenin tek başına oturup doğalgaz pazarlığı yapmasıyla 67 şirketin birlikte yapması, farklı ülkelerin birlikte yapması çok daha farklı bir güç oluşturuyor.
Almanya'nın.
Bu önemli. Ama sorunsuz da ilerlemiyor. Mesela bu tahıl konusu var. Normal şartlarda Ukrayna'ya destek en yüksek olan ülkeler aslında Orta ve Doğu Avrupa ülkeleriydi. İşte Polonya gibi, Romanya gibi ülkeler. Bunlardan mesela bir tepki gelmeye başladı. Çünkü tahıl ürünlerine Ukrayna'dan gelen şu anda gümrük vergisi ödenmiyor.
Hı hı.
Ve bu bir yıllık bir karardı. İşte Ukrayna'daki üreticileri rahatlatmak, Ukrayna ekonomisini rahatlatmak için. Ve bu nedenle Doğu Avrupa'daki bazı üreticiler iflas noktasına geldiler. Çünkü çok daha düşük maliyetle geliyor bunlar. Ve bu yüzden ilk defa Polonya gibi bir ülke dahil olmak üzere, Macaristan yine bu fırsatı kaçırmadı. Macaristan, Polonya, Slovakya, Romanya ve Bulgaristan bu tahıl konusunda gümrük vergilerinin sıfırlanmasının bir yıl daha uzatılmasına karşı çıkıyorlar şu anda. Ama bu karşı çıkmaya rağmen büyük ihtimalle bugün karar alınması bekleniyor. Çünkü bu tür konularda, ekonomik konularda nitelikli çoğunlukla karar alınıyor. Yani bazı ülkeler karşı çıksa bile AB'nin bu konuda bir karar alması mümkün. Bu da enteresan. Yani bir noktada demek ki her şey paraya bağlanıyor. Yani Polonya Ukrayna'ya en çok destek veren ülkelerden biriyken böyle bir noktaya gelince de elbette kendi üreticisini ön plana koyduğunu görüyor.
Ekonomisi zor duruma kalınca. Yani şimdi teknik olarak ve tabii güç birliği yaparak Avrupa Birliği'nin bu meselede Rusya'yı oldukça köşeye sıkıştırdığı falan belli. Bu görünüyor ama bir taraftan da daha önceki programlarda konuşmuştuk. Bu konuları aşabilmek için işte İran'a, Katar'a bir takım ilişkileri güncellemek gibi bir durumu da var Avrupalıların. Bu bir rahatsızlık vermiyor mu yoksa içten içe böyle bir homurtu da var mı? Tamam biz Rusya'yı köşeye sıkıştıralım da yani şu anda yeni işbirliği yapmaya çalıştığımız adamlar da dünyanın süper demokrat ülkeleri değil demiyor mu vatandaşlar?
Hı.
Yani deniyor ama zaten mesela İran'la bu iş olmadı. İran'daki gelişmeler, İran'ın biraz Rusya'nın yanında durması vesaire gibi konularda. Ve bir noktada da evet yani işte Katar gibi ülkelerle de biliyorsun bu Katar Gate skandalı yaşandı ama bir noktada evet işbirliği de devam ediyor özellikle doğalgaz anlamında. Çünkü böyle de bir reel politik bir gerçek var. Yani bir noktada özellikle Avrupa Birliği kendi kendine yetinceye kadar bu doğalgazı bir yerlerden almak zorunda ve kendi müttefiklerinden, daha batı ülkelerinden, demokratik ülkelerden gelen doğalgaz yetmiyor. Böyle bir gerçek var. Bu anlamda hani bunun bir alternatifi yok.
Hı hı.
Ve şu karar vermek zorunda. Yani en azından işbirliği yapacağımız ülkelerin Avrupa için, dünya için, bölgesel güvenlik için bir tehdit oluşturmaması.
Yani kendi vatandaşlarına ne yaparsa yapsın, bize tehdit oluşturmazsa bizim için okey mi?
Bir noktada evet.
Bir sessizlik.
Ama bunun tabii yani şöyle bir noktası da var. Yani sen Avrupa vatandaşlarına da sorsan desen ki hani bu kuş çoluğun çocuğun diyelim soğukta mı kalsın, fabrikalar kapansın, işsiz mi kal, yoksa biz Katar'dan gaz almaya devam edelim mi? Yine Katar'dan gaz almaya devam edelim diyecek. Yani çünkü böyle de bir gerçek var maalesef. Hani doğal kaynaklar bu şekilde dağıtılmış dünyada ve böyle bir gerçek var.
Evet. Burada hani yani Avrupa'da konuşulmasından pek hoşlanılmayan bir diğer konu da Çin meselesi. Aslında şimdi hem Rusya ile ilgili biliyorsun Rusya konusunda Merkel çok eleştirildi. Merkel de kendini savundu. Kardeşim ben onu oyunun içinde tutmaya çalıştım. O yüzden Putin'le iyi geçindik, Rusya ile iyi geçindik falan filan. Çin keza öyle bir noktaya geldi ki artık geri döndürülemez bir noktada Çin'e bir bağımlılık söz konusu. Yani bugün tabii şimdi Rusya ile böyle ilişkiler kopma noktasına gelince başka ülkelerle işbirliği arttırılıyor. O ülkeler de süper demokratik ülkeler değil. Onlar büyümeye başlayacaklar. Şu anda tehdit değiller belki ama kimse 10 yıl sonrasını garanti edemez. Yani böyle bir kısır döngü var. Mesela Çin meselesinde ne yapıyor şu anda Avrupa Birliği? Çin'le ilgili nasıl bir gelecek tahayyül ediyorlar?
Çin meselesinde kafalar çok karışık ve AB içinde de aslında gerginlik yaratan bir konu oldu bu. Çünkü Almanya'nın aslında Rusya ile ilgili yaptığı stratejik hatayı bir noktada şimdi Fransa yapıyor ve Almanya Çin konusunda Fransa'ya karşı duruyor gibi bir noktaya geldi ki aslında en büyük ekonomik ilişkiler Almanya ile Çin arasında. Alman şirketlerin çok büyük yatırımları var Çin'de. Ama Macron Çin seyahatinde öyle pozitif bir tablo çizdi ki işte bu ilişkilerin önemine o kadar çok vurgu yaptı ki Avrupa Birliği içerisinde bir anda işler karıştı aslında. Çünkü Avrupa Birliği'nin resmi tutumu Çin'le ilgili üç kelime. Aslında bu üç kelime bile kafa karışıklığını ortaya koyan kelimeler. Birinci kelime ortaklık, ikinci kelime rekabet, üçüncü kelime tehdit.
Yani şöyle bir gerçeklik var ki belirli oranlarda evet Çin'le ortak çalışma yapılmak zorunda. Çünkü böyle bir karşılıklı bağımlılık var. Özellikle bazı materyallere, üretime vesaire. Veya bu üretimin işte batıya doğru kayma süreci devam ettiği sürece. Ama bir anlamda Çin'le büyük bir rekabet var ki bu rekabet sadece ekonomik ilişkilerde değil aslında jeopolitik olarak da var. Çünkü Çin Batı Balkanlarda da daha etkin olmaya çalışıyor. Afrika'da da daha etkin olmaya çalışıyor ve hani aslında böyle bir bu pazarları da hem ekonomik olarak hem de tabii ki siyasi gücünü de arttırarak AB'nin elinden alma gibi bir şey var. Bir de tehdit boyutu var olayın. Çünkü bir noktada belki askeri olarak evet AB'yi tehdit etmiyor ama Batı dünyasının işbirliği içinde olduğu ülkeleri tehdidi söz konusu ve yani Batı dünyasının tehdit olduğu olarak gördüğü ülkelerle başta Rusya olmak üzere, son dönemde İran olmak üzere tabii ki bir stratejik işbirliği, bunlarla askeri işbirliği, ekonomik işbirlikleri ve böyle bir siyasi bir aslında blok oluşturma çabası var. Bu anlamda aslında kafalar karışık. Hani bu ilişkiyi nasıl daha fazla gerginleştirmeden daha pragmatik bir şekilde yürütebiliriz diye. Çünkü son istenen senaryo tabii ki Ukrayna, Rusya benzeri bir noktanın aslında Çin ve Tayvan arasında yaşanması. Çünkü böyle bir şey yaşanırsa aynı Rusya örneğinde olduğu gibi AB'nin aslında çok daha sert tedbirler alması gerekecek. Bu anlamda ABD'den daha farklı olarak hani bir şekilde diyalog kanallarını daha sıkı tutalım Çin'le ve böyle bir şeyin gerçekleşmesini engelleyelim. Hani ilişkileri en azından açık tutarak böyle bir nokta var. Ama Almanya Fransa arasında çok büyük bir ayrım yaşandığını görüyoruz. Zaten Macron'dan sonra Alman Dışişleri Bakanı da gitti bir Çin'e. Ve Alman Dışişleri Bakanı'nın pozisyonunun Macron'la adeta taban tabana zıt olduğunu gördük. Ama Dışişleri Bakanı böyle derken de mesela Alman Şansölyesi de yine Çin'le bir işbirliği bulmak çabasında.
Büyük bir denge mekanizması. Yani iyi polis, kötü polis, tavşana kaç, tazıya tut.
Evet, böyle bir şey var. Çünkü dünyada da böyle bir gerçek var. Yani evet değerler çok güzel ama işte Türkiye'de de bir zamanlar vardı ya böyle bir işte değerler bazında dış politika. Evet çok güzel ama işte değerler bazında
Avrupa'nın iyi olan yanlarını alalım.
dış politikanın şöyle bir açmazı var. Eğer sadece demokratik ülkelerle iş yaparsanız dünyanın çok büyük bir çoğunluğuyla bu sefer hiç bir şekilde ilişkiniz kalmaması anlamına geliyor. Ve hiç
Aslında buradaki en önemli şey o demokratik olmadığını tırnak içinde düşündüğünüz ülkeler için kafa yoruyor musunuz? Onlar için ne yapıyorsunuz? Dünya barışı için ne yapıyorsunuz? Tabii ki oraya demokrasi götürmeye kalkışmadan, yani ona da düşmeden sanırım daha önemlisi o. Yani sadece ben parama bakarım ya da enerjime bakarım, o ülkede ne olursa olsun düşüncesi olmadıktan sonra sanırım bir ortak müşterekte buluşulabilir diye düşünüyorum.
ya buluşulması gerekiyor çünkü mümkün değil. Yani Dünyanın büyük bir çoğunluğu gerçekten demokratik olana kadar, ki böyle bir şey kısa vadede çok mümkün gözükmüyor. Ben sadece demokratik işbirliğimi yaparım, demokratik olmayan ülkelerle bağlantımı tamamen keserim demek de çok hani gerçekçi değil. Çünkü hayatta kalmanız mümkün değil maalesef.
Evet, değerli izleyenler, seçimden önce 14 Mayıs öncesi son programımızdı Brüksel Kafası olarak. Herhalde bir yaklaşık 10 yıldır Murat'la tanışıyoruz. Veda programı değil, merak etmeyin. Seçim öncesi son program. Yaşadığımız 10 yıl içerisinde Brüksel'i merkeze alarak buradan hayatı anlamaya ve dilimiz döndüğünce size aktarmaya çalıştık. Seçimlerden sonra Türkiye ve Avrupa arasında nasıl bir yeni sayfa açılacak? Bunu da hep birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Buradan Belçika'yı, Avrupa Birliği'ni ve dünyayı size aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.